Toplantıya İlyas'la Alparslan'ı da aldım. Çünkü bütün suikast planlarını bu masanın dışında sadece onlar biliyorlar. Ayrıca kaçırılan benim oğlum, onlar da oğlumun amcaları.
İlyas da Alparslan da dönem dönem masaya oturmuş güvendiğimiz insanlar. Onların burada bulunmalarına itiraz edecek birinin olduğunu zannetmiyorum.
Güven demişken içimizden biri güvenimizi sarstı beyler.
Hızır. Bugün göğsüme iki kurşun yedim. Zar zor nefes alıyorum. Ama bu son söylediğin iyice nefesimi kesti.
Kesin tipi. Kesin. Sen oğlumun kirbesisin. Bu yapılan sana da yapılmış sayılır. Bugün hepiniz ölümden döndünüz. Ve bugün size kurşun sıkan düşmanımız değil, içimizden biriydi.
Kim reis kim? Sabahtan beri çıldıracağım. Benim o otele baskın atacağımı, kaç kişiyle gideceğimi biliyorlardı adamlar.
Reis, bunları senin depoda konuştuk. Güvenli müvenli diyorsunuz da acaba dinleniyor olabilir mi orası?
Bu dediklerin şeytanın bile aklına gelmez vallahi Ateş.
Depo her gün sabah akşam aranıyor. Böcek taraması yapılıyor. Üstelik jammerlar da var. Böyle bir şey mümkün değil.
E o zaman kim? Kim bize ihanet eden?
Sen.
Ben. Ben mi?
Sen Ateş.
Şaka. Reis şaka mı bu?
Böyle şeyin şakası mı olur Ateş? Ateş niye ihanet etmiş? Hızır.
Düşündüm, taşındım, araştırdım, soruşturdum. Ortaya çıkan tek isim Ateş.
Bugün iki kurşun yedim. Tam üçüncüsünü yiyecektim ki Ateş adamı indirdi. Eğer ortada bir ihanet olsa Ateş niye böyle bir şey yapsın?
Sana ihanet yok tipi. Bize var. Bugün sen iki mermi yedin. Peki ona hiç mermi sıkan oldu mu?
Saklanıyordu. Tamam. Delikanlı gibi çatıştı diyemem.
Ya siz çıldırmışsınız.
Ateş, oğlum nerede?
Aga. Ya bir şey desene. Aga ben senin kirveni niye kaçırayım? Ya agalar, bugüne kadar hiçbir namussuzluğumu gördünüz mü? Ben böyle bir şey niye yapayım?
Reis, başka bir delilin var mı? Bize de anlat.
Evimde bir sünnet yemeği verdim. O sünnet yemeğinde Yılmaz'la Özer hariç bu masadaki herkes vardı. Oğlumun dadısı Nurten'e bir şey olmadı. Yani öldürülmedi. Ve o sünnet yemeğinde Ateş'le Nurten bütün gün fısır fısır konuştular.
Nurten evin kızı değil mi? Niye konuşmayayım? Yaren hakkında bir şey anlatıyordu, dinledim.
Ateş. Nurten'le birlik olup kirvemi mi kaçırdın?
Ya siz hakikaten delirdiniz.
Doğru. Delirdim. Ve deli bir adama bu kadar delil yeter. İlyas. Şimdi ya oğlumun yerini söyleyip tek bir mermi yiyip ölürsün ya da söyleyene kadar mermi yersin, ölmek için yalvarırsın.
Oğlum nerede?
Reis, oğlun nerede bilmiyorum. Ama madem bu işi benim yaptığıma kanaat getirmişsiniz, istediğiniz gibi öldürün.
İndir silahı İlyas. İndir o silahı İlyas.
Ne oluyor Selim? Tipinin sesinin çıkmadığı yerde ateşe şefaatçi sen olamazsın.
Hain ateş değil.
Kimmiş Dadaş? Bu kadar sustun. Bir bildiğin var da niye konuşmuyorsun?
Ateşin delikanlılığını seyrettim. Ve insan hain de olsa ölmeden ateş kadar delikanlı olmalı dedim.
Selim Ağa, kimi kastediyorsun hain main diye?
Sakın Selim. Sakın bana bunu yapma. Sakın bana bunu yapma Selim. Bak, ateşte, tipi de, Hızır de, İlyas de ama sakın, sakın Selim yapma.
Sakınacak bir şey kalmadı reis. Aradığınız hain benim.
Olamazsın lan. Olamazsın lan. Olamazsın. Sen hain olamazsın lan. Olamazsın. Sen beni satamazsın lan. Sen benim oğlumu kaçırmış olamazsın Selim. Lan bütün bunların hepsini sen yapmış olamazsın Selim.
Yaptım Hızır. Yaptım.
Bizi niye satmış olasın Selim?
Yunus için.
Ha, Yunus için. Beni sattın.
Kirvemi kaçırdın. Bir de onun için diyorsun öyle mi?
Bülent, sen misin? Abi.
Bülent Mahmut'muş İlyas.
Selim kafayı mı yedin? Mahmut öldü Selim, kafayı mı yedin Selim?
Ölmemiş Hızır, ölmemiş. Gitmiş Yunus'u kaçırmış. Sonra da gelip bana ya planları söylersin ya da Yunus'u öldürürüm dedi.
Neden hemen gelip söylemedin?
Mahmut bu. Mahmut. Her ne kadar adını Bülent diye değiştirmişse de Mahmut bu. Beni hançerlemiş kardeşim. İki aylık Sabiye neler yapabileceğini bir düşünün.
Şimdi Yunus nerede?
Saklıyor. Nerede sakladığını bilmiyorum. Bilsem sizi satar mıydım? Ölümüne gider o çocuğu alırdım. Ondan sonra da bana ne oluyorsa olsundu.
İlker de var mı bu işin içinde?
Var. Ama İlker de bilmiyor nerede olduğunu.
Şimdi bu Mahmut, Bülent ne haltsa işte. Viktor'un adamı mı? Bu çocuğun kaçırılması Viktor'un planı mı?
Bu kadar kahpe bir plan Mahmut'tan başka kimsenin aklına gelmez.
Benim söyleyecek bir şeyim kalmadı. Bu hayatta tek istediğim şerefimle ölmekti. O da nasip olmadı.
Senden tek isteğim var Hızır. Şerefsizce yaşamamam. Beni öldür. Buradaki herkese de ibret olsun. Bu bana yapacağın son kardeşlik olsun.
Ne kardeşliği lan? Ne kardeşliği? Ne kardeşliği lan? Bana böyle bir kardeşlik yaptıktan sonra sana son kardeşliği nasıl yapayım lan?
Amca.
Başlatma lan amcana!
Amca yapma. Yunus için yapma.
Ben kardeşimi kaybettim diyorum. Siz Yunus'u bulmaktan bahsediyorsunuz. Benim oğlum kardeşimi geri getirebilir mi Selim? Ha? Geri getirebilir mi Selim? Oğlum bana kardeşimi geri getirebilir mi?
Sık Hızır. Sık.
Sıkmayacağım lan. Sıkmayacağım. Oğlum kan içinde yaşamasın diye. Kanını akıtmayacağım lan. Şerefsiz de olsan oğlum için kardeşimin kanını akıtmayacağım lan. Şimdi bu illetle, bu zilletle bir daha karşıma çıkmadan git. Yaşa ya da öl.
Artık seni görmek istemiyorum. Sesini duymak istemiyorum. Adını anmak istemiyorum. Defol git!
Abi sıkayım mı?
Sık İlyas. Sık. Al. Sık bana sık. Hepiniz bana sıkın. Çıkarın silahlarınızı. Hepiniz bana sıkın. Değil mi ki ben böyle bir şey yaşadım? Bana sıkın. Çünkü zaten artık ben yaşamak istemiyorum.